Evet. Güzel insan Volkan. Şimdi Fenerbahçe Atletico Bilbao karşısında ne oldu? Hezimete mi uğradı? Öyle mi diyelim, ne diyelim? Fenerbahçe hezimete mi uğradı diyelim, yoksa e, Atletico Bilbao'yu pert mi etti diyelim, ne diyelim? Bu maçı kim verdi?
Sen.
Bu maçı kim verdi?
Samet.
Samet mi verdi, Jose Mourinho mu verdi? Sence? Sen başrol Samet'in mi, Jose Mourinho'nun mu?
Başrol Samet'in.
Karar ver.
Abi Samet'i gördüm, ben kimseye suç bulamıyorum ya. Sahada.
Niye? Ama onu kadroyu süren de Jose Mourinho. Sonuç itibariyle sen dönüp baktığında Samet'in kapasitesi, Samet'in çapı belli.
Aynen öyle.
Ee, Samet'in çapını bile bile, kapasitesini bile bile onu Serengeti'deki aslanların önüne atmak misali sen tutup e, şey attın. Kadıköy'de o kadar taraftarın önüne attın ki geçen hafta Beşiktaş'taki e, mağlubiyetinin baş mimarı yine Samet'ti. Burada e, Samet'i kazanmaya mı çalışıyor yoksa kaybetmeye mi çalışıyor, yoksa Jose Mourinho şunu mu diyor? Ya beni bir an önce gidin gönderin, tazminatımı bana verin, yolumuza, işimize, gücümüze mi bakalım diyor. Ne diyor?
Vallahi o senin dediğin gibi dediğin de insanın aklına gelmiyor değil. Tazminatı alayım kaçayım havasına da girmiş olabilir. Ama ben suçu Samet'e buluyorum ama sen dedin ya Mourinho suçlu falan gibisinden.
Evet.
İşin ben T'sindeyim. Bu işin sorumlusu ta yukarıya kadar gider. Ali Koç'a, yönetime, bu takımda bu adamı tutana.
Kime kadar gider? Tamam.
altı yıldır senin yaptığın bir şey yok.
Evet.
Senin en az hataya indirmen lazım. Bir kadro mühendisi yaparken, yani takımı kurarken oyuncuları samanın içinden seçer gibi seçmen lazım. İki tane saf oyuncu var.
Evet.
İkisini de kadroda tutmuşsun sen.
Değil mi?
İkisini de sahada tutmuşsun. Mourinho da bunun ikisini de sahaya sürüyor. İkisi de iki maçı kaybetmemize sebep verdi. Birini zaten biliyorsun, ismini de söylemek istemiyorum.
Tamam. Kim?
Diğeri de Samet.
Kim? Mert Müldür mü?
O kırmızı yiyen kişi.
<laughs> Ama Mert Müldür'e kırmızı kartı kırmızı kart yani. Sonuç itibariyle dönüp baktığımızda adam e, kırmızı kartı almaya hak kazandı yani.
Ya o kırmızı canım kesinlikle. Ben hakem çok beğendim zaten. Mükemmel maç yönetti. Ama Mert, Samet beni bitirdi.
Fener, Fe-
Maçı izlememe bile engel oldu diyebilirim yani ikisi.
Fenerbahçe taraftarı sanki böyle bana İsmail Kartal'ı çok çok böyle arayacakmış gibime geliyor ya. Ne diyorsun?
Vallahi al birini vur ötekisini. İsmail Kartal da bizi Kurunç'ten <laughs> yana başımızı yaktılar. Yaktı daha doğrusu.
Tamam. Ya sen
Şimdi de bu çıktı yani. Her gelen teknik adam bir tane oyuncuya kafayı takıyor.
evet.
Vazgeçmiyor abi, ben anlamadım yani.
Yani evet.
Maç başladı, ben sana ne dedim? Bu adam bizim canımızı yakacak. Samet'ten için. Daha dördüncü dakika, üçüncü dakikada Gol attırdı resmen. Kendi kalesine gol attırdı yani.
Hayır, bunda bu kadar
Şimdi Fener Samet'i mi tutsun, Mert'i mi tutsun, rakibi mi tutsun yani?
Hı hı. Bunda bu kadar ısrar etmesinin anlamı ne? Sebebi ne? Yani Samet'te ne var? Kerameti, keramet ne Samet'teki keramet?
Akıl tutulması.
O kadar e, şey taraftarının gördüğü, Fenerbahçe taraftarının göremediği, Fenerbahçe taraftarının göremediği, e, Jose Mourinho'nun gördüğü ne var? Ne olabilir sence? Yani Jose Mourinho Samet'te ne görüyor da bu kadar
Senin bir arkadaşın var diyor ya, elinde kasetlerim var falan diye.
<laughs> Mehmet'ten bahsediyor.
Samet, aynen Samet Deniz.
Ama adam haklı ya. Şimdi dönüp baktığında e, yani bu kadar ısrar etmesinin bir anlamı, bir mantığı yok ki. Ha ben burada dediğim gibi hani ilk önce benim suçlayacağım kişi burada kesinlikle ve kesinlikle e, Samet Aybo Samet e, Aybaba diyecektim ya.
Mourinho'dur değil mi?
Samet Akaydın değildir. Buradaki bir numaralı suçlu kesinlikle ve kesinlikle Mourinho'dur.
Mourinho'dur.
Yani bunun şeyi o. Lamicimi yok yani.
Abi senin elinde büyük bir silah var. Bak Fenerbahçe'nin kadrosu kötü kadro değil. Sen de söylüyorsun bak.
Evet.
Müthiş bir kadrosu var.
Çok güzel kadro var. Ama oynatamıyorsun. Yani senin elinde pırlanta var.
Kullanamıyorsun yani değil mi?
Senin elinde pırlanta var. Senin elinde elmas var. Ama bu elması işleyemiyorsun. Bu elması değerlendiremiyorsun.
Silah var, çalıştıramıyorsun mesela.
Yani şimdi Fenerbahçe'nin elindeki kadro Serdar Topraktepe'de dahi olsaydı, bak Serdar Topraktepe'de. Hani Sergen'i Mergen'i geçtim. Hani o Fener'in çok istediği Sergen Yalçın'ı geçtim. Serdar Topraktepe'de dahi olsaydı bu kadroyu uçururdu yani.
O bile bu şekilde oynatmaz değil mi şu maçta?
Bu takımı uçururdu. Samet, Samet Akaydın'ı oynatmazdı. Mert Müldür'ü oynatmazdı. Dönüp geriye baktığımızda
Ya Mert'i şu maçta mecbur oynattı da. Çünkü sol bekte başka oynatacak oyuncu yok.
ha Mert'i, hadi Mert'i mecburiyette oynattı. E peki ama bu çok saçma bir kadro planlaması değil mi ya?
Ama Beşiktaş maçında da oynattı değil mi?
Sonuç itibariyle sen dönüp baktığında geçen sene elindeki bir sürü futbolcu göndermişsin. Sen koskoca Fenerbahçe'de bir tane solda oynayacak futbolcun yok mu? Bu çok saçma bir kadro planlaması değil mi?
Bir tane daha sol bek alması lazım, doğru mu?
Yani
Aldı, Kostić aldı, sol açık aldı.
tamam.
O sol bek oynayabilir. Ama kadroya yazmıyorsun. Bu nasıl saçmalık?
Onu kadroya geç kaldığı için yazamıyor hala.
Aynen geç kaldı işte.
Geç kaldı.
Yetiştireceksin.
Ya işte bilmiyorum, burada bir burada bir burada planlamada bir sıkıntı var.
Planlamaya uymuyorsun. Uymuyorsun yani.
Yani planlamadaki sıkıntıdan dolayı zaten e, Fenerbahçe bu seneki e, yaşadıkları ortada yani. Eğer Fenerbahçe <clears throat> güzel bir şekilde planlama yapsaydı, eksik oyuncularla çıkmasaydı, eksik bir kadroyla çıkmasaydı eğer, e, daha farklı boyutta olurdu. Bugün bunu konuşuyor olmazdık.
Bu maçı kazanabiliriz değil mi?
Tabii kazanabilirdi. Ben hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben zaten maç
Ben Beşiktaşlı olarak ben bu Atletico Bilbao'dan, yani açık ve net söyleyeyim, çok korktuğumu söyleyemem yani ya. Ben Atletico Bilbao'dan, hani sen şey diyorsun ama Atletico Bilbao'ya evet.
lider şu anda şimdi Avrupa Ligi'nde.
Tamam, Avrupa Ligi'nde lider. Kendi liginde de dördüncü sırada.
Hı hı.
Real Madrid'e de yendi.
Yenmiş.
Ben o maçı da izledim. Özetine de baktım, maçın özetine.
Real Madrid çok etkili oynadı. Penaltı kaçırdı Mbappe, kaldığı pozisyonlar var, başa baş kaldığı pozisyonlar var, atamadığı pozisyonlar var. Valverde'nin yapmış olduğu bir tane hatadan dolayı Atletico Bilbao'ya gitti, gol attı. Yani e, hatalardan fırsatları değerlendirdi. Fenerbahçe bu maçı kazanırdı ama ben bu maçın akabinde taraftarın tutup da Jose Mourinho'yu eleştirmeleri yerine şeyi e, yönetimi eleştirmeleri yerine Jose Mourinho'yu eleştirmelerini daha doğru bulurdum.
Ama
Yani ama bak sana şöyle söyleyeyim. Bak hatta yemin edeyim sana. Sana yemin ediyorum, eğer İsmail Kartal şu takımın başında olsaydı, yani e, Jose Mourinho'nun yönettiği takımının başında İsmail Kartal olsaydı ve Samet de çıkmış olsaydı İbra- İsmail e, İsmail Kartal'a söylemediklerini bırakmazlardı.
İsmail Kartal olsaydı zaten bu transferler olmazdı. Maxim olmazdı mesela.
Tamam.
Maxim de çok bireysel oyuncu. Takımı takımı yo, şey yapan, e, eksik bırakan bir oyuncu.
Maxim de bireysel oyuncu. Maxim'i Jose Mourinho mu istemişti?
Jose Mourinho istedi aynen.
Tamam.
Eski öğrencilerinden yani artık eski takımlarda İngiltere'de gördüğü bir oyuncu. Newcastle'da daha önce.
Ya aslında kötü bir oyuncu değil Maxim.
Ama işte beyin yok. Pas vermeye biliyor. Pas vereceği yerde pas vermiyor.
Evet.
Şut çekeceği yerde pas vermiyor daha doğrusu. E, pas vereceği yerde şut çekiyor.
Hı hı. Çok saçma bir oyun tarzı var.
Yani ayarlayamıyor kendini, tamam mı?
Evet.
Alıp alıp gidiyor. Takımı yoruyor bir süre.
İşte orada da zaten ciddi.
Ama İsmail Kartal da Krunić'e kafayı takmıştı. O da işte ona iki transfer yeterli. Bu sene İsmail Kartal kalabilirdi. Dediğin doğru.
Ama Krunić'te zaten hata.
Taraftarın zaten kızgınlığı şey değildi bak. E, Samet'e değil. Samet'e bilerek ıslıkladılar. Sonra da dikkat ettiysen yönetimi ıslıkladı. Yani yönetime verilen süre yeterli bence. altı yıldır.
Ama yönetim zaten buradan elinden gelen her şeyi yapmamış mı?
Aynen.
Yönetim zaten ya ama tamam adam adam Jose Mourinho'yu getirmiş mesela.
Sonra da, ama altı yıldır bir başarısı yok. Bir Türkiye Kupası'nı almış. Ya, aynı gerçi bu, o konuda bir söz bir şey diyemezsin. Her şeyi yaptı.
Yani adam da adam da ne yapacak? Adam Jose Mourinho'yu getirmiş.
Transferleri yaptı.
Transferleri yaptı. Elini cebine attı. Yani Ali Koç'un sadece Ali Koç'la da bırakmadı işi sadece. Akabine dönüp baktığında Acun'u da takıma çektiler.
Ekonomik olarak takımı düzeltti.
Ekonomik olarak takımı düzelttiler. Satışlardan para kazandılar. Doğru mu?
Doğru.
E, ciddi anlamda Ferdi'nin gidişinden para kazanıldı. Arda'nın gidişinden para kazanıldı.
Oyuncu satışları güzel.
Oyuncu satışları gayet güzel, gayet başarılı ama dönüp baktığımızda Atletico Bilbao maçı pek böyle hani ne bileyim Fener açısından baktığımız zaman pek iç açıcı değil.
İç açıcı değil. Beşiktaş maçı sonrasında bu gelmesi
Beşiktaş ya kadro kalitesi açısından baktığın zaman Fener'in kadro değeri ne kadar? Yani üç yüz
üç yüz, iki yüz, iki yüz otuz falan civarında olması lazım. Aynen.
e, Beşiktaş'ın kadro kalitesine kadar, kadro değerine kadar yüzün üstündedir yani.
yüz seksen falan, yüz yetmiş, yüz seksen o civarında.
O civarlarda bir şey.
Atletik Bilbao'nun da üç yüz otuz falan.
Yani dönüp baktığın zaman sen böyle bir kadro karşısında ve Beşiktaş'ın kadrosu da hani ikinci yarıda sakatlanan oyuncumuz yerine işte Tayyip Talha'nın yerine giren futbolcunun yerine e, Bahtiyar Zaynutdinov falan da vardı ki yine e, orada da çok hatalı bir futbol oynandı. Ya Fenerbahçe şimdi hem tercih hataları var.
Aynen. Orada da işte tercih hataları var. Samet'in, Mert'in başlaması yine.
Yani yine akabinde maçta da Samet Samet'in başlaması, e, dönüp baktığında Mert'in başlaması, hadi Mert'i yine çaresizlikten oynattı diyebilirsiniz.
Yine Samet yüzünden gol yedik burada da. Hayır, çaresizlik değildi orada. O sayı vardı, oynatmadı.
Orada ha pardon şey Kostić orada vardı.
Burada çaresizlikten oynattı.
Burada çaresizlikten oynadı.
Çünkü sol bek yoktu burada.
Çok enteresan değil mi ya?
Avrupa'da yazılmamış.
Bekao'yu mesela oynatmadı. Çağlar oynattı.
Bir de ilk yarı ısındırdı bak B K'yı.
Evet.
B K mesela Gaziantep maçını kurtaran, kurtaran adam o.
Evet.
Kafayla gol atıyor. Oyun sıkışmış mesela. Kornerden gelen topa kafayı vuruyor, gol atıyor. iki bir öne geçiyor.
Sence niye Bekao'yu oynatmıyor? Sence niye Bekao'yu oynatmıyor?
Ya beğenmediği adam insanın aklına geliyor. Beğenmiyor demek ki. Hani önceliği Samet.
Bekao'yu kim beğenmez?
Samet normalde bütün,
Bana Süper Lig'de Bekao'yu beğenmeyecek bir tane teknik direktör göster.
bütün takımlarda oynar. Gözü kapalı. Adam sen bu sekiz dokuz milyonluk oyuncu.
Bir tane.
Bu da iki, bir sene iki sene önce geldi.
Ya sekiz dokuz da o boş ver. İsterse beş yüz bin euro olsun.
E şu an onu on beş alamazsın.
Yok hayır, örnek veriyorum. İsterse sekiz dokuz değil, isterse beş yüz bin lira olsun. Tamam mı?
Yani performans
E yani performans olarak baktığın zaman nasıl?
çok iyi.
Yani önemli olan zaten bu. İşte performansının çok iyi olmasına rağmen istenilen şeyi bir türlü veremedi.
Peki sence bundan sonra ne olur?
Fener çuvallamaya devam eder. Ben öyle söyleyeyim size.
Eder mi?
Eder. Fener çuvallamaya devam eder.
Ben Başakşehir maçını kazanacağını düşünüyorum. Ama
Ben, ben Başakşehir maçının sizin açınızdan çok zor geçeceğini düşünüyorum. Sebebini de söyleyeyim.
Hı.
Sizin Göztepe ile oynamış olduğunuz maç yanlış hatırlamıyorsam e, berabere mi bitmişti? Göztepe maçı.
Göztepe maçı iki sıfırdan iki iki olmuştu. Bitti.
iki sıfırdan iki iki olmuştu. O takıma dört tane attı Başakşehir. Öyle düşün.
Yeni mi?
Evet.
Oo, sıkıntılı desene.
Sıkıntılı. Başakşehir'in başında Çağdaş Atan var ve sıkıntılı bir e, takım. Yani
Ama beni mutlu eden bir nokta var. Samet bu hafta oynayamayacak inşallah.
Becao mu oynayacak diyorsun?
Ben, benim düşüncem o çünkü daha oynatamaz yani. Daha şansı kalmadı.
E, ligde Becao'yu tutup oynatırsa ne diyeceksin? Yani Becao'yu oynatmayıp yerine Samet oynatırsa ne diyeceksin?
İşte, ya onu oynatmaz da oynatırsa zaten taraftar bir süre sahaya iner. İş sıkıntıya gider.
Maç içeride mi? Dışarıda mı?
İçeride.
İçeride. Kadıköy'de değil mi?
Hı hı.
Yani zaten bu protestolar karşısında da eğer de Jose Mourinho da dayanamayacağını düşünüyorum.
Daha dayana, dayanamaz yani.
Çünkü hani burası
Zaten ikinci yarı çıkarttı. İlk yarı çıkarsa Bilbao maçı farklı olabilirdi bak.
Hı hı.
Samet çıkarsa. İkinci golü yemeden çıkarsa Samet'i iş daha değişir. Topu çünkü Becao önde tutuyor.
Evet.
Samet, Samet'in karşılaması zayıf. Topu öne sokması zayıf. El ayağına karışıyor. Hata yapma oranı yüksek.
Ya şöyle bir şey mesela anlık e, örnek veriyorum. Hani eğer zaten Samet oynatmaya devam ederse kimse kusura bakmasın. Burası da yani Avrupa değil. Yani tamam Avrupa ama hani böyle
Affedersin burası Dingo'nun ağrı değil ya.
O yani Dingo'nun ahlı da değil.
Fenerbahçe değil mi?
Burada da tutup da hani sen çok ahım şahım bir performans e, yani inat edemezsin. Samet oynatmak adına inat edemezsin.
Edemezsin.
İnat edersen de zaten kaybedersin.
Peki
Jose Mourinho'da olsan kusura bakma eleştirilirsin ki eleştiriliyorsun da zaten.
Peki sen Avrupa'da şu anda Fenerbahçe'nin durumunu ne görüyorsun bu maçtan sonra?
Vallahi Lyon maçını ben daha kritik görüyorum. Atletico Bilbao'yu açık söyleyeyim hani o da gitti.
Sol bek de yok. O da gitti.
Yani kim oynatacak?
Sol bekte kim oynatır?
Çağlar'ı oynatacak.
Mecburen onu oynatacak büyük ihtimal.
Mecbur Çağlar'ı oynatacak. Bekao'yu oynatır diye düşünüyorum. Bir zahmet.
Gelirse beraberlik mi gelir?
Yani Bekao'yu oynatırsa, Samet de ısrar etmez, Bekao'yu oynatırsa
Samet zaten oynatmayacak herhalde.
işte
Muhtemelen oynatmaması lazım. Bundan sonra daha oynatmaması lazım.
ama işte şundan emin olamıyorum. Bunun burası Jose Mourinho. Oynatır mı oynatmaz mı?
İnat eder değil mi?
Adam sağ sol belli olmuyor ki. Yani adama tam anlamıyla güvenemiyorsun. Sen güvenebiliyor musun adama?
Yok.
Yani işte o açıdan dönüp baktığımızda
İlk sekiz olayı Fenerbahçe için bence bitti. Ama yani e, en azından bir on altı gör, görse iyi olur. yirmi dört, yirmi dörtte büyük ihtimal olur da elemelerde falan.
Lyon. Lyon daha zorlu bir takım. Ben sana öyle söyleyeyim.
Sonraki maç biraz daha kolay işte. Ondan sonra.
Atletico Bilbao her ne kadar uefa Avrupa Ligi'nde lider gözükse de ben Lyon'un daha zorlu bir takım olduğunu düşünüyorum.
Zaten,
Ee, biz daha Bilbao ile oynamadık Beşiktaş olarak.
zaten kupa adayı ikisi de.
İkisi de zaten aynen. İkisi de sağlam kupa.
Bilbao bir de Lyon. Kupayı ya o alır ya alır muhabbeti dönüyor.
Ee, burada hani Lyon'un daha Fener'i yoracağını düşünüyorum. Ama işte e, bakalım görelim. İnşallah ne diyelim önümüzdeki Lyon maçından evinde oynayacağı için inşallah üç puan alır diyelim. üç puan alamıyorsa da bir puan alsın, beraber alsın.
İnşallah. Beraber kalsın. En kötü.
sekiz, dokuz puana çıksın. Ondan sonra zaten deplasman.
Deplasman. Kolay bir maç ama ismini unuttum takımı.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
İlaveten ekstra söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok zaten hüzünlüyüz.
<laughs> Acımız zaten büyük.
Bu gece <laughs> acımız.
<laughs> Benim aklıma hala Fenerlilerin yazmış olduğu yorumlar geliyor. Şey diyor ya hani Fenerliler işte gelmeyin, cenazemiz var.
Aynen.
Acımız büyük, evde yokuz.
Adamlar haklıymış abi. Gelmeyin demek haklıymış yani.
<laughs> Ali Koç, Mourinho, Murat Turan hoş geldin. Ee, Ali Koç, Mourinho ikisinde biraz gururu varsa istifa eder yazmışsın. Vallahi Ali Koç'un istifasından ziyade e, bence önemli olan şey Jose Mourinho'nun kendine çeki düzen vermesi.
Bak.
Jose Mourinho eğer kendine çeki düzen vermediği takdirde hiçbir zaman e, Fenerbahçe e, bir üst boyuta geçemez. Samet konusunda ısrar ederse e,
Ama arkadaş burada haklı. Niye? altı senedir taraftar sana hak vermiş, şey vermiş, şans vermiş. Seni burada tutmuş.
tam altı senedir taraftar sana hak vermiş ama gitmişsin sen Fenerbahçe'nin en iyi oynayacak topçularını getirmişsin. Mesela kimi getirdin en iyi topçu?
on sene, son iki senedir sana iş yapıyor Ali Koç.
E, tamam ama son
Ama ortada yine bir şey yok.
Yine bir şey yok.
E sen Jose Mourinho getirmiş adam. Tamam, taraftar haklı olabilir.
O da Aziz Yıldırım gazıyla getirdi. Yoksa Mourinho'yu falan getireceği yoktu onun.
Bence Fener en büyük hatayı nerede yaptı biliyor musun?
Nerede?
İsmail Kartal'ı göndermekle yaptı.
Bence de var. İki tane transfer yapacak. Bir orta sahaya.
İki tane büyük hatası vardı. Niye biliyor musun? İsmail Kartal, sen İsmail Kartal'ı hiç göndermeyecektin.
Bir de kanat alacaktı, tamam. Bir de sol bek bitti.
Ama işte seçim vaadi olarak Aziz Yıldırım biraz ortayı gazladığı için, yani taraftarı gaza getirdiği için mecbur kaldı.
Tabii ondan getirdi.
Getirmek zorunda kaldı. O yüzden de hani iyi kötü e, Jose Mourinho'yu getirdiler, ikna ettiler. Ama on beş milyon euro kazanıp affedersin hiçbir bok yapamamak, taraftarı hezimete uğratmak, taraftarın canını sıkmak, taraftarı üzmek, yani rezillikten başka, kepazelikten başka bir şey değil.
Hı hı. Canını yakmak.
Kesinlikle e, yani bilmiyorum sene sonuna kadar dayanabilir mi? Yani şimdi sen şöyle söylüyor olabilirsin, düşünüyor olabilirsin. Ya kardeşim bu adamın tazminatı var, gitmez diye düşünüyorsun. Ama ben de
Bereket iki yıllık, iki yıllık imzalamış.
isterse on yıllık imzalasın. Ben de şöyle düşünüyorum.
Üç yıl olsa daha zor sıkıntı olur. Onu demek istiyorum.
Ben de şöyle düşünüyorum. Aksini iddia ediyorum sana tam. Kimse kusura bakmasın. Orası Fenerbahçe. Diğer tarafta Beşiktaş. Ee, buralar büyük camialar. üç maç üst üste kaybettiğin zaman, dört maç üst üste kaybettiğin zaman kimsenin gözünün yaşına bakmazlar.
Güle güle derler de. Ama para işte para kulübün cebinden çıkıyor da var.
Mourinho'da olsan kimsenin gözünün yaşına bakmaz.
Yazık yani.
Ya para kulübün cebinden çıkmıyor. Kim getirdi o şeyi? Jose Mourinho'yu kim getirdi?
Ali Koç.
Ali Koç'la Acun getirdi.
Gerçi para çoğu onlardan çıkıyor da.
Yani versinler bir zahmet tazminatını, göndersinler. Bugün Beşiktaş'ta Van Bronckhorst gidip istifa edip Van Bronckhorst gittiğinde e, ya istifa etmedi, gönderdiklerinde onun tazminatını şu anda Beşiktaş'ta para olmadığı için kim verdi? Hüseyin Yücel verdi. Haşa.
Ama şu var, dediğin doğru.
Ama daha sonrasında o parayı kulüpten geri alır.
Alır.
Ama Ali Koç hibe eder mi? Acun parasını hibe eder mi? Bilemem. Aziz Yıldırım eğer gazlarsa, derse ki paranızı hibe edin derse, o zaman hibe ederler. Yoksa ben hibe edeceklerini de zannetmiyorum.
Bence de. Bu işi mesela Beşiktaş'ta Galatasaray iyi yapıyor. Biraz kötüye gittiğinde hemen kapının yolunu gösteriyorlar.
Evet.
Doğru mu?
Ya olması gerek.
Beşiktaş mesela üç dört maç üst üste kaybedince direkt Van Bronckhorst sepetlediler.
Hı hı. Olması gereken de o zaten. Abi ben her zaman şunu dedim. F B oyuncusu Samet asla olmaz. Senin elinde Becao gibi bir oyuncu varken Samet oynatmak da ne ya? Bir kulübün başkanı, teknik direktörü, oyuncu gelip geçici, kalıcı olan takım armasıdır. Kesinlikle zaten takım armasının kalıcı olduğu E, kimse kusura bakmasın. Takım arması kalıcı. Önemli olan takım zaten. Önemli olan camia. Ama e, Samet'i oynatmasında ısrar etmesinin hiçbir mantığı, hiçbir manası olmadığını düşünüyorum yani.
Aynen öyle.
Ali Koç da geçici, Acun Ilıcalı da geçici. O da geçici, bu da geçici. Yani önemli olan şey burada e, camia. Eğer bu konuda Jose Mourinho ısrar ederse Samet konusunda, taraftarla inatlaşmaya, zıtlaşmaya devam ederse olacak şey şu. İki gün sonra Jose Mourinho da bay bay derler, parasını verir gönderirler.
Aynen öyle.
E kimse kusura bakmasın.
Dünyanın en iyi teknik adamı da olsan değil mi?
Ya kim olursa ol, kim olursan ol. İster Jose Mourinho ol, ol, ister Ancelotti ol, ister Pep Guardiola ol. Kusura bakma, burası Türkiye. Burada sen arda arda dört beş maç kaybetmeye başladığın zaman, şampiyonluktan düşmeye başladığın zaman altındaki kazan kaynar gider. E, Beşiktaş'ta olanları hatırla, Sergen Yalçın bizde e, bir puanla bir golle şampiyon oldu. Akabinde sonrasında ne oldu? Avrupa'da sıfır çektik. Döndük geldik, içeride sekiz maçta yedi tane mağlubiyet gördük. Ne oldu? Gönderdiler.
Direkt.
Direkt gözünün yaşına bakmazlar yani. Burada da öyle bir durum söz konusu. Bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Selametle kalın.